Pembe, benim canım pizza istiyor. Sipariş verelim mi? Ama Lila, hazır yiyecekler sağlığa zararlı. O yüzden biz yapmalıyız. Dışarıdan almayalım. Mutfağa gidip biz hazırlayalım. Ama Pembe, biz pizza yapmayı bilmiyoruz. Evet ama benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hemen mutfağa gidip hazırlayalım. Aa, Esma öğretmenin lezzetli parmaklarından birini mi çağıracağız buraya? Evet, evet, yaşasın. Hadi mutfağa gidelim. Ali, Ali lütfen duy bizi. Ali, Ali sana ihtiyacımız var.
Ya bu sesler nereden geliyor ya?
Ali lütfen duy bizi Ali.
Aa, bu Lila ve Pembe'nin sesi. Lila, Pembe, duyuyorum sizi.
Ali sana ihtiyacımız var. Lütfen buraya gelmelisin.
Peki siz neredesiniz?
Esma öğretmenin evindeyiz.
Peki benden ne istiyorsunuz?
Buraya gel. Sana ihtiyacımız var. Buraya gelirsen anlatacağız. Lütfen.
Tamam, annemden izin alıp hemen geliyorum Lila ve Pembe. Lila, Pembe, annem izin verdi. Size geliyorum. Haydi Lila ve Pembe'ye. Lila, Pembe, geldim. Siz benden pizza mı istiyorsunuz?
Evet Ali, canımız çok pizza istedi. Bizim için yapar mısın?
Evet, canınız ne zaman pizza istediğinde bana söyleyebilirsiniz. Ben size yaparım. Hem de en sağlıklısından yaparım. Şimdi hazırladım, hemen geliyorum. Önce pizzamızın hamurunu yapalım. Unumuzun ortasını havuz şeklinde yapıyoruz. İçine maya, tuz ve şeker, yağımız.
Çocuklar, bu koku ne böyle? Ne yapıyorsunuz siz yine?
Aa, Esma öğretmen geldi.
Ali, senin burada ne işin var?
Öğretmenim, Lila ve Pembe.
Seni mi çağırdılar?
Evet, beni çağırdılar. Canları pizza istemiş de sipariş, Pembe Lila'yı uyarmış. Sipariş vermeyelim, hazır yiyecekler sağlığa zararlı demiş.
Çok güzel düşünmüşsünüz çocuklar, harikasınız. Evde yapılan yiyecekler her zaman için daha sağlıklı. Size inanamıyorum, yine mutfağıma girmişsiniz.
Evet, girdik.
Hoş geldin.
Öğretmenim, başınızda bir şey var.
Başımda ne var? <laughs> Ali bir an beni korkuttun.
Flamingo var.
<laughs> Evet, flamingo var başımda.
Flamingo var.
Devam et bakalım. Hamurunu yapıyorsun pis.
Tamam.
O zaman ben de mikrofonumu pembeden alıyorum.
Devam et sen hamurunu yapmaya. O pizza bayılırım. Ketçap, mayonez. Kızlar siz de seviyorsunuz değil mi? O yüzden hemen Ali'yi çağırmışsınız. Şef çünkü Ali.
Evet. Evet. Şimdi ılık suyumuzdan da koyalım.
Ilık suyumuzu. Ben sana yardım edebilirim.
Tamam.
Çok yorulacağım yine ama sen yoğurmaya devam et.
Yo, <laughs> bir tek ılık su koydunuz.
Ben hep yoruluyorum ama burada. Ben eklemeye devam ediyorum. Hamurunu hazırlayacağız. Sonra bu güzel malzemeler üzerine mi ekleyeceğiz?
Evet.
Of, mısır çok severim.
Evet.
Sucuk kokmuş.
Mısır çok güzel koyulacak.
Evet, mantar, biber, peynir. Yoğur bakalım Ali. Ya sen bu işte ustasın Ali ya. Harikasın şef.
Şuradan unumuz.
Hepsini şöyle bir toparla. Toparla kenarlardan, parmaklarından da toparla. Ben sana ılık su vereyim tekrar. Şu cezvede var sanırım.
Ilık su çünkü lazım.
Evet. Toparla güzelce.
Evet arkadaşlar, hamurumuz çok kolay yoğruluyor. Birkaç dakikaya hazır olur.
Hadi bakalım. Toparla hepsini. Heh, aferin sana. Evet, dibine de biraz su. Hadi bakalım.
Ele yapışmamaya başladı.
Yoğurmaya devam et. Devam, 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 devam. Biraz un ekleyelim. Yoğurmaya devam et. Çok bastırma. Yoğur, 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 yoğur.
Şimdi hamurumuz mayalanmaya bırakıyoruz ve biz sosunu hazırlayalım.
Harikasın. Üzerini streçle kapatalım.
Evet.
Yardım et bana. <laughs> Şuradan da kapat.
Şurayı da kapatalım. Evet, hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz.
Şurada kalsın. Ben sana domates sosunu vereyim.
Evet.
İçine ne katacağız sosun?
İçine kekik katacağız. Fesleğen, bir de
Zeytinyağı.
zeytinyağı koyacağız.
Kat bakalım. Karıştır sosumuzu.
Onu koyuyoruz.
Diğerlerini de kat.
Onu da koyalım.
Evet.
Kokusu güzel olmaya başladı.
Ay, fesleğen bayılıyorum zaten. Harika bir tat veriyor.
Evet.
Pizzada çok güzel oluyor. Güzelce karıştır iyice dipten dipten, üstten üstten. Evet.
Lila pembe sizin de canınız çekti mi?
Kokusunu onlar da aldılar bence, o yüzden.
<laughs> Evet. Karıştıralım. Hamurumuz mayalanacak birazdan. Hamurumuz 30 dakika mayalandı. Şimdi hamurumuzu alalım.
Açalım pizza hamurunu. Ben şunu kenara alayım. Sen onu yuvarla. İki eşit parçaya bölelim. Bıçağımız neredeydi? Şuradan alayım. Bak yine ben yoruldum.
Öğretmenim, unumuz nerede?
Uzunlamasına çevirdin mi? Unumuzu mu getireceğim? Sana getireceğim onu.
Şimdi öğretmenim ikiye böler misiniz? İkiye.
Bölüyorum. Bu parçayı ayıralım.
Bu parçayla başlıyoruz.
Evet.
İlk önce
Onu da alayım.
Koy bakalım.
Merdaneyle açacağımız yere unumuzu serpiyoruz.
Ha, o yüzden hamuru koymuyor.
Çünkü evet, böyle dağıttık.
Şimdi koy bakalım. Tamam.
Koyduk. Üstünü de birazcık unladık.
Tamam.
Ondan sonra
Şöyle ben sana hamuru düzelteyim mi?
şöyle yapalım.
Şöyle şöyle düzeltelim.
Evet.
Tamamdır. Üstüne de unlayayım.
Tamamdır.
Al merdaneni.
Üstünü unlayalım. Merdane ile şimdi açıyoruz.
Aç bakalım. Tepsimizin boyutu bu.
Arkadaşlar üstünü neden unlamadık derseniz, unladık derseniz merdaneye yapışmasın diye.
Hadi bakalım. Şef, Ali şef. Pizza şefi, pizza ustası Ali. <laughs> Çevir şimdi. Güzel. Çok güzel açıyorsun sen hamuru. Ucuna kadar git bakalım.
Şöyle şişkin yerler kalmasın.
Evet. Biraz daha bastırırsan eğer daha güzel olacak.
Şöyle şimdi ters çevirelim.
Güzel. Arada bir unlayayım ben de. Olur mu?
Evet. Un önemli öğretmenim.
Tabii, değil mi?
Un olmazsa, evet, bol unlu olmazsa pizzamız tutabilir.
Bol unlu. Biraz daha bastır ki Ali.
Tutmayabilir. Şöyle bastıralım.
Bastır, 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 bastır.
Çevirelim.
Evet. Hatta ben de sana yardım edeyim şuradan. Şöyle yapalım. Geriye doğru.
Şuraya da şöyle. Şimdi çevirelim.
Tekrar çevir. İyice iyice uzasın.
Yoksa uzun olur.
İyice uzasın.
Uzun olmasını istemiyoruz biz. Yuvarlak olmasını istiyoruz.
Evet, hemen hemen yuvarlak olacak. Yalnız sabırsızlanıyorum.
Evet.
Biraz hızlı. Hızlı hızlı. Evet, evet, aynen öyle. Çok güzel. İyice bastır, iyice bastır. Hemen büyüsün hamurumuz.
Evet, hemen büyüyor.
Daha bunu fırında pişireceğiz, sonra süsleyeceğiz.
Evet.
Uzat uzat. Biraz bastırır mısın Ali?
Daha bir tane daha var.
Biraz daha bastırır mısın Ali? Heh.
Daha bir tane daha var.
Onu artık daha sonra yaparız. Biz önce bir tanesini yiyelim de. Olur mu?
Evet.
<laughs> Ama çok güzel açtın Ali, harikasın.
Evet, bir tane.
Bu kadar güzel
Öğretmenim unlamayı unuttunuz.
yapacağını tahmin etmemiştim. Sen devam et, yapışmıyor nasılsa.
Siz ne sandınız ki?
Gerçekten güzel yapıyorsun. Dur bir dakika, onların şöyle bir dağıtayım. Ben kızların seni niçin çağırdığını şimdi anladım. Kızlar, siz biliyordunuz değil mi Ali'nin daha güzel yapacağını? Devam et. Burayı biraz unlayabiliriz.
Heh, tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar artık çevirmemize gerek yok.
Tamam, yanlara doğru uzatmaya çalış. Biraz daha bastırman gerekiyor Ali. Büyüsün artık. Tepsimizin boyutunu gördün. Buna göre yapmaya çalış.
Tamam. Birazcık tepsimizin boyutu şöyle orta boylu olduğu için birazcık orta boylu yapalım.
Şöyle şöyle şuraya doğru. Evet. Ali sen araba sürmeyi biliyor musun?
Şöyle bas.
<laughs> Tabii ki bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Çocuksun çünkü.
Çünkü 18 yaşını daha doldurmadım.
Evet. Peki Ali, araba sürmeyi bilseydin eğer bizi nereye götürürdün gezmeye?
Sizin en çok sevdiğiniz yere.
Neresi ki orası?
Sizin en çok sevdiğiniz şey ne?
Ne?
Adana'ya gidek mi?
<laughs> Ali sana inanamıyorum.
Adana güzel der.
<laughs> O zaman oynayalım mı? Sen söyle oynayalım.
Adana'ya gidek mi?
Gidek mi?
Adana güzel derler. Hadi kardeş gel gidek.
Gel gidek.
Gidek gidek gel gidek.
Gidek, gidek, gel gidek.
Adana'ya gel gidek.
Adana'ya gel gidek.
Gidek gidek gel gidek.
Nasıl da biliyorsun?
Adana'ya gel gidek.
Peki Adana'yı niye bu kadar çok seviyoruz acaba?
Çünkü kebabı ünlü.
<laughs> Değil mi? Kebabından yiyeceğiz. Ne içeceğiz peki yanında? Ne içiliyordu?
Ne? Şalgam suyu.
Şalgam suyu meşhur değil mi?
Acılı.
Şarkıyı söyleye söyleye hem kebabımızı yiyeceğiz.
Adana'ya gidek mi?
Devam devam pizza ustası.
Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
<laughs> Harikasın sen. Sana biraz yaklaştırayım mı? Çok uzaklaştı. Kaçtı hamur bizden.
Evet.
Evet, şuralara doğru iyice, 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 iyice şu taraflar biraz daha havalı kalmış çünkü. Demek sen beni Adana'ya götürürdün Ali.
Evet.
Peki sizler çocuklar, birlikte yolculuk yapsak nereye giderdik? Araba sürmeyi bilseniz nereye giderdik?
Ve lila ve pembeyle birlikte.
Tabii lila ve pembesiz olmaz. Onları da alıyoruz yanımıza.
Evet.
Ama sizden her an mutfakta bir şeyler yapmanızı isteyebilirler. Ali'den bugün aniden pizza istemişler.
Evet. Evet. Beni odamda çağırdılar.
<laughs>
Oyunum yarım kaldı.
Ay olsun. Şimdi bence oldu gibi ama oldu mu sence Ali Şef?
Ama tabağımıza göre çok büyük oldu.
Kenarlardan şey yaparız. Katladık. Aferin sana.
Şöyle koyalım.
Güzel. Vay, sen bayağı güzel açtın bunu Ali. Fazlalıklarını alacağız zaten.
Evet.
Şuradan kenardan gitti fazlalığı.
Evet.
Şuradan biraz daha alalım.
Yırtıldı.
Ali, senin hamurunu mahvetmem umarım. Neyse.
Bu sizinki olacak.
Şuradan <laughs> şu kenarlardan fazlalıkları aldık. Şimdi Ali, bu kabarmasın diye ne yapıyoruz?
Bu kabarmasın diye çatalla küçücük delikler açıyoruz.
Evet, kabarmasını.
Çünkü kabarırsa pizzamız olmaz.
Aferin sana. Kabarmasını istemiyoruz çünkü. Harikasın. Çocuklar sizler de yaparsanız mutlaka çatalla delikler açmayı unutmayın. Şu fazlalık hamurları diğer pizza hamuruna ekleriz.
200 derecede 10 dakika hamurumuzu pişirmeye veriyoruz. Pişirdikten sonra da sosunu ekleyeceğiz.
Ve bütün malzemeleri.
Evet. Şimdi üstüne sosunu sürüyoruz.
Sen sür şöyle, ben dökeyim, sana yardım edeyim. Yine beni yoruyorsun Ali.
Öğretmenim daha bir tane sos döktünüz.
Ama su da dökmüştüm sana.
Evet.
<laughs> Çok üst kenarlarına değil, iç üzerinde kalsın böyle soslar.
Hı, tamam.
Kenarlarına doğru. Heh, üzerinde kalsın yani şey yapma. Çıkmasın kenarından. Tamamdır.
Şu sos.
Evet. Döne döne tepside. <laughs> <laughs> Tamam Ali, başım döndü. Şöyle iyice soslayalım. Kekik var, fesleğen var içinde. Ben fesleğene bayılıyorum.
Ben de.
Pizza da harika oluyor.
Evet.
Şöyle ben kenarlarını yapayım yeterli. Sen sucuğu alabilirsin Ali.
Bir de Çanakkale'de...
Sucuğu al.
Hayır öğretmenim, ilk önce peynir koyacağız.
Aa, peynir koyacağız. <laughs> Ali harikasın ya. Bir dakika ben soslayayım.
Oh, çok güzel koktu.
Gerçekten güzel koktu. İyice soslayalım ki güzel olsun.
Evet, hepsini katalım.
Hayır, hepsini değil. Diğer şey için ayıralım.
Evet.
Tamam yeterli. Sen onu bırak. Onu bırak.
Tamam.
Sen şimdi peynir al. Evet, peynirleyelim. Kaşar peynirimiz.
Şöyle serpiyoruz.
Evet. Hazırlaması çok güzel. Peki Ali, bu ne oldu? Fen bilimleri dersindeki hangi konuyla alakalı oldu sence bu?
Öğretmenim kesirler... Ay şey...
Fen bilimleri. Hangi madde? Karışım mı, saf madde mi?
Ha, karışım karışım.
Değil mi? Şu an karışım yapıyoruz biz.
Evet.
Her şeyden biraz biraz.
İlk başta unun içine yağ koyduk.
Un. Karışım oldu değil mi? Un tek başınayken karışım değildi, saf maddeydi.
Evet. Bir de domates sosu vardı.
Evet. Şu an her şeyden az biraz ekleyince karışım yapmış olduk. Tıpkı bir salata gibi.
Şimdi sucuklarımızı koyalım.
Koy bakalım.
Ve arkadaşlar 200 derecede malzemelerimizi koyduktan sonra bir daha pişecek.
Evet.
Yani bütün işi fırına bırakmış gibi oldu.
<laughs> Fırın bizim için bunu çok güzel pişirecek. Şimdi mantarlarını şöyle aralara koyalım.
Mantarlarımızı aralara falan koyuyoruz.
Ben de biberlerini ekleyeyim. Ya hazırlaması çok keyifliymiş.
Oo, şimdiden yaptığımızı düşündüm.
Çok güzel.
Benim şimdiden yaptığımızı düşündüm.
Ne, nasıl yani?
Pizzayı bitirdiğimizi düşündüm.
Ha, bitirdiğimizi. Şuralara da biraz mantar koyalım Ali.
Evet.
Şuralar mantarsız kalmış.
Şimdi mısırlarda mısır, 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 mısır.
Dök bakalım. Evet. Zeytin.
Güzel mısır, güzel mısır. Hey.
Ben mısırı çok severim pizzada.
Evet, tadı çok güzel yapıyor.
Zeytin de çok güzel.
Evet. Şimdi yeşil zeytin.
Yeşil zeytin de al. Ben şuralara biraz daha mantar koyayım. Ya çok güzel gözüküyor.
Hemen birazcık da siz koyun.
Evet. Ali eline sağlık. Mis gibi koktu.
Oh! Bütün malzemelerden tabii katınca karışım güzel kokar.
Evet. Ama mısırı bol ekleyelim.
Evet.
Evet.
Oh, bayağı fazla ekledik.
Ne yapıyoruz şimdi? Fırına gönderiyoruz.
Evet, 200 derecede bu sefer 20 dakika pişecek. Pizzamız fırından çıktı ve tadı çok güzel gözüküyor.
Sıcacık şu tepsiyi alalım ve
Arkadaşlar ilk defa el yapımı pizza yiyeceğim ve kendim yaptım.
harikasın Ali, çok güzel yapmışsın. Mis kokusuyla harika görünüyor. Şimdi bunu parçalara ayıralım. Bak Melek anneanne ne yapıyor oradan, görüyor musun? Yalnız ben bunu kesemeyeceğim galiba.
Benim payım nerede diyor. Çok sert.
Aa, kesmişim bile, haberim yok. Yalnız eşit kesmedim biliyor musun?
Öğretmenim kesirleri yanlış anladınız. Kesir de eşit.
Evet, neyse, bu dilimi sen yersin, bu dilimi ben yerim. Şuradan tabağımıza, Ali çok sıcak.
Uuu.
Evet.
Sıcakmış. Lila ve pembeye nasıl vereceğiz ki? Onların elleri yanar.
Şuradan bu tabağı ben alayım. Bu tabağı sen ye Ali. Melek anneanne bize tabak sallıyor. Getir Melek anneannenin tabağını, onu da minnoş bir dilim verelim Ali.
Evet verelim.
Getir tabağını Melek anneannenin. Şuradan getirsene.
Tamam.
<laughs> Hadi yine iyisin. Bir dilim vereceğiz sana.
Bir dilim vereceğiz.
Evet, geriye
Ali Şef'ten sana armağan.
iki dilim kaldı. Ali kaç parçaya böldük? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
5 parçaya böldük.
5 parçaya böldük.
Peki 5'te birini ben yedim. 5'te birini sen. 5'te birini Melek anneanne. Geriye pizzamızın kaçta kaçı kaldı?
5'te 3 oldu hepimizin toplam 7 pizza sayısı.
Evet.
5'te 5'ten 5'te 3'ü çıkardığımızda geriye kalan kaç parça pizza olduğunu bulacağız.
Yani
Çıkardık 5'te 2.
2 dilim kaldı. Bakın kesirler konusunda böylelikle tekrar etmiş olduk.
Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika, çok fışkırıyor, ben dökeyim.
Şimdi ketçapımız ve mayonezimizi de koyduk.
Of, ama soğumasını bekleyeceğiz biliyor musun? Pembe ile Lila da sana teşekkür ediyorlar.
Ben de hemen ısırıyorum. Hemen ısırıyorum.
Ali çok teşekkür ederiz. Çok lezzetli görünüyor. Ellerine sağlık.
Evet Lila ve Pembe, sizin için yaptım. Ama annem beni merak eder. Ben hemen pizzamı yiyip eve geri dönmem lazım.
O zaman pizzamızı yiyelim Ali.
Evet.
Şöyle üfleterek, sıcak çünkü yanmayalım.
Allah çok sıcak.
Çok sıcak. Biraz bekleyelim mi? Biraz bekleyelim, soğusun.
Yok ben direkt ısıracağım.
Dikkat et. <laughs> Nasıl? Meyve suyumuzu da alabilir miyiz oradan?
Mükemmel.
Gerçekten mi? Ya ben de yemek istiyorum hemen. Şuradan.
İnsan bir kere ısırınca ikinciye alışıyor.
Bu acılı şalgam benim. Meyve suyunu alsana Ali.
Ellerim yağlı ama. Ben de sandalyeye oturabilir miyim artık?
Gel yanıma otur. Sandalye yok çünkü, gel. Harika olmuş. Ellerine sağlık.
Aa, teşekkür ederim.
Bayıldım.
Şuradan.
Allah.
Bir şey olmaz, dikkat et. Heyecandan ne yapacağımızı şaşırdık. Çünkü çok lezzetli.
Evet. Arkadaşlar bence siz olsanız siz de dökerdiniz. Çünkü dökmemek elde değil.
Aynen.
Tadı efsane.
Biraz daha.
Bilmiyorum artık onunki mi daha güzel olur, benimki mi bilmiyorum. Oh be. Bayağı iyi.
Değil mi?
Bayağı bayağı iyi.
Ay dolu dolu çok güzel yedik.
Bir yiyen bir tane daha isteyecek.